Turgut'a soralım, dolu dizgin mi yoksa Kartal'ı avlamaya devam mı edecekler?
Ya Kartal bu sene gerçekten iyi başladı yani. Hiç kimsenin ummadığı kadar.
Evet.
Yani ben de dahil dedim ki Kartal bu sene herhalde ligi 4. 5. 6. o bölgelerde bitirir ama gerçekten yani başkanı olsun, yöneticileri olsun çok sessiz, sakin şekilde transferlerini yaptılar. İyi transferler yaptılar.
Weghorst mesela yani ligin en iyi forveti bana göre mesela.
Evet, yani müthiş.
Bugün Redmond çok iyi oyun oynadı. Son 20 dakika girdi galiba.
Ya bazen de olabilir Polat.
İzledim.
Evet.
Yani bazen de bir futbolcu gününde olmayabilir. Hava şartları, saha şartları.
Bir kaleci gününde olmayabilir, kovalaşabilir.
Yani şimdi tamam Yusuf Başkan hakikaten şimdi tabii ki Başakşehir gibi takımı yenmek ister.
Olabilir.
Veyahut da yenilse bile en azından top orantısı, top oynama orantısı %50-50 olması gerekirken Başakşehir çok üstün bir futbol oynadı.
Evet.
Onlar da tebrik.
Yok Turgut abi bak burada ben affına sığınarak müdahale etmem gerekiyor. Yani şimdi burada Başakşehir'in kendi ceza sahasının yayında çevirdiği paslarla istatistiksel olarak bu hiçbir şey fayda etmiyor.
Buyur.
Yani hiçbir şey ifade etmiyor.
Yok Yusuf bak şimdi benim
Burada neticeye değil, Hatice'ye değil neticeye bakmamız gerekiyor. Bizim 20'ye yakın şut girişimiz var abi.
bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak N'Koudou birazcık sakar olmasaydı bugün bu maç bu şekil olmayacaktı. Yani Başakşehir ilk yarı dengedeydi. Canlı izledim. Bak ilk yarı dengedeydi. İkinci yarı Beşiktaş üstündü. Golden sonra da Beşiktaş zaten tek kale oynadı abi. Burada hakem Halil Umut Meral denen bu hakem değil yani. Ben buna hakem demiyorum. Şimdi bak burada ben sinirleniyorum. Sen bana şey diyorsun ama
Bak Yusuf bir o konuya girme. O hakem konusuna girme.
Ya bir şey hatırlatacağım. Sen neticeye de, Hatice'ye değil neticeye bakacağım diyorsun da ben Hatice'ye
Bak şimdi.
evet.
bakıyorum ama yani. Mecbur.
Oraya geleceğim. Turgut abi lafını bitirsin. Geleceğim oraya.
Yok bak şimdi Yusuf ben sana sadece bak bunu söylemem gerekiyor. Biz şimdi programdan önce Zeki abiyle Polat'la zaten biraz konuştuk, bazı şeyleri konuştuk da. Şimdi maalesef bugünkü Başakşehir maçı bana göre sanki Avrupa'da oynayan bir Beşiktaş. Koşan, gol arayan, şut atan, pres
Önde pres yapan.
Evet.
yapan. Bak şimdi önemli olan ne biliyor musun? Hangi maça Avrupa'da çıkıyorsak biz maalesef boynu bükük geri geliyoruz.
Evet.
Ne kadar da mücadele etsek, ne kadar da koşsak ama gerçekten bunu artık bilmemiz lazım bizim. Futbol bazen çok akıllı, topu saklayarak, kendi bölgende, birinci bölgede topu çevirerek, üçüncü bölgede olan, ikinci bölgede olan rakibi yorarak.
Evet.
Şimdi bunlar çok önemli faktörler Yusuf.